Evet. Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Aşkım, bugün neredeyiz sen söyle. Bugün Taksim'deyiz.
Taksim'deyiz.
Evet. Bugün Taksim'i gezeceğiz. Ve size güzel yerleri göstermeye çalışacağız. Evet. Şu camiyle başlayalım. Şu camiyi çek. Oo, güzel cami. Recep Tayyip Erdoğan döneminde yapılmış. Cumhuriyetimizin 100. yılını kutlu olsun. Happy. Evet bebeğim. Evet, bu da benim aşkım. El salla. Merhaba. <laughs> Okey. Evet. Her zamanki gibi Burger King kuyruğu, döner kuyruğu, kebap kuyruğu şöyle böyle. Turistler işte toplanıyorlar.
Bir sürü insan
Beraber ülke ülke geziyor. Mesela bu toplu toplu mesela. Çinliler bir yere toplanmış. Bu minare nasıl? Aa, güzel. Evet. Çekim yapalım. Bebeğim, bugün biraz kalın giyindin herhalde.
Birazcık öyle oldu.
Bayağı çok sıcak ya hava. Taksim gündüz vakti, aslında gece vakti çekilir de. Evet, bizim kestanemiz meşhurdur. Kestane. Kestane meşhur.
Yapamıyorum, açamıyorum. Bir dakika.
Ne gülüm?
Şey açamadım da.
Ne oldu çantaya? Taksim Taksim. Bu nasıl bir... Evet, şurada bir kalabalık var. Bu ne kuyruğu böyle? Tatlı kuyruğu mu? Yok. Ne kuyruğuymuş? Evet, polis, zabıta. Burada şey yasaktı değil mi canım?
Ne?
Neydi o? Senin yediğin vardı ya, neydi o?
Midye mi?
Ha, midye midye. Midye görenler ne yapıyor? Hemen apar topar bak mesela burada zabıta geldi. Zabıta ne yapıyor? Midyeleri topluyor. Kaçak bir şey, yani bir şey satamazsın burada. Öyle kafana göre burada bir şey açamazsın mesela burada yerde merde bir şey satamazsın. Kolye molye. Gerçi alan alıyor gerçi de. Zabıtayı gördün mü kaçıyorlar.
Ne gülüm?
Elimden tut.
Tutayım. Gel.
Korkuyorum ya.
Korkuyor musun? Korkma aşkım.
Ben bu çantayı ne tarafta tutayım?
Tamam kalsın kalsın, bir şey olmaz. Evet, buranın bizim yemekleri nasıl olmuş bakalım. Evet bebeğim, şeye kadar yürürüz herhalde biz. Neye kadar?
Aynen, biraz şöyle oldu.
Bayağı bir yürüyelim. Şey, sahile kadar inelim ya aşağı, Kabataş'a kadar. Değil mi?
Ya da yemeği falan orada mı yesek?
Çorba morba içeriz.
Ha.
Kuru kuru şeyler yemeyelim ya, değil mi? Çorba içelim.
Yoksa bak benim midem bozuldu.
Kuru yemekten midemiz bozuldu ya. Hep kebap bilmem ne, ıvır zıvır pizza derken canım çorba içtikten sonra, sulu yemek yedikten sonra kuru şeyler yiyelim.
Aşkım sen benim fotoğrafımı göster.
Evet, çekeceğim şimdi. Çekeceğiz şimdi. Gel biraz daha gidelim. Aşağıda yemek yiyeceğiz ya. Tamam mı canım? McDonald's var bak. O da hep kuru kuru gillerden ya. Hep şey yani. Tatlıcı matlıcı var buralarda. Biraz daha yürüyelim mi? Burası da Galatasaray'ın stadı arkadaşlar. Galatasaray Stadyumu. Çok sıcak değil mi? Aşırı, aşırı derecede sıcak. Bu bizim kaçıncı videomuz oldu? 5 oldu mu? Vallahi gezdiğimiz yerlerin hepsini çekmeye çalışıyoruz. Zamanla işte. Daha önce buralara geldik ama videosunu çekmemiştik. Şimdi de videosunu çekelim dedik. Şöyle güzel bir video. Ufaktan.
Artık kapatsam mı?
Tamam canım, kapatacağım şimdi, bekle. Alsan diğerini oğlum. Çantayı diğerini al aşkım. Daha bunun 4 dakikası var aşkım.
Aşkım diğerini al onu.
Ya aşkım.
Gel. Ne oluyor bebeğim? Sıkıldın mı?
Yok.
Ha.
Sıkıldıyım.
Ben şey trene binmiştim. Şu küçük tren var ya beraber değil mi?
He.
Bindik ya. Çok kalabalık oluyor ya. Ha geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Dur aşkım. Bekle. Çok mu terledin? Diğer tarafa mı geçsek? Gölge o taraf.
Ya gölgeye geçsek.
Aşkım 3 dakikası var, bekle. Biraz gölgeden çekim yapalım. Uzanalım da.
Sadece o yüzden UEFA tarafından şöyle bir şey olsaydı keşke diyor. Sonra diyor ki
Burası gölge. Evet. Dondurma. Gel aşkım şu dondurma nasıl veriyor? Veriyorlar mı vermiyor mu bakalım gel. Gel gel.
Yaz getirdi beni.
<laughs> Çok komik. Vermiyor. Gel. <laughs> Merhaba, merhaba. Turkish ice cream.
Ya Allah kahretsin.
Evet.
Ya.
Aşkım ne oluyor?
Değil mi olur insana?
Bir dakika dur bekle. Dur be.
Yine baskınına geliyorlar ha.
Evet. Birazdan bitirelim videoyu. Yeter bu kadar gösterdik Taksim. Çorba morba içeriz. Değil mi?
Ya sen bu tarafa doğru geçsen.
Gel. Tamam aşkım. Bitti bitti. Evet gençler, buraya kadarmış. Değil mi aşkım? Yeter. Çektik, gösterdik, her yer müthiş, her yer güzel. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Madem izliyorsunuz, o kadar izlediniz, abone olsunuz değil mi canım? Abone ihtiyacımız var. Herkese iyi günler.